Evet, Siyer'in 4. videosundayız. İslam'a gizli davet dönemi ve ilk Müslümanlar dediğimizde tabii ki burada Peygamber Efendimiz, hani demiştik ya iki kez vahiy kesintisi gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi de Fetretül Vahiy sonlandıran bir diğer sure ise Müddessir. Nereden anlıyoruz? Bakın, ey örtünüp bürünen peygamber, kalk da uyar, Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. Ayeti nazil oldu. Fetret devri sona erdi ve Müddessir'le birlikte de gizli davet başlamış oldu arkadaşlar. Ve bununla birlikte Peygamber Efendimiz tabii ki önce aile bireyleri ya da samimiyetine güvendiği akrabaları vesaire onları İslam'a davet etmiş olacak. Peygamber Efendimiz'e ilk olarak Hazreti Hatice, daha sonra kızları inanacaklar ve İslam'a girecekler. Hazreti Ali, Zeyd bin Harise gibi isimler iman etmiş olacak ve bu gizli tebliğ dönemi Hazreti Ömer Müslüman oluncaya kadar Darul Erkam'da devam edecek. Yani Erkam'ın evinde devam edecek. Müslümanlar burada bir araya gelip burada aslında ibadetlerini yapıyor olacaklar. Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra tabii ki namazlarını, ibadetlerini artık açık bir şekilde yapabilir hale gelecekler. Açık davetin başlamasına baktığımızda bakın burada da Hicr suresi ile karşılaşmaktayız. Ey Muhammed, şimdi sana emrolunanı açıkça ortaya koy, Allah'a ortak koşanlara aldırış etme. Bu da gizli tebliğ dönemini sona erdiriyor gördüğünüz gibi. Bakın Müddessir suresi ile alakalı ne demiştik? Fetretül Vahyi sonlandıran gizli davete başlama olarak biz Müddessir'i ele almıştık. Ama gizli tebliğ döneminin sona erip artık açık bir şekilde ortaya çıkmalarını emreden ayetse Hicr suresinde geçmekte. Bununla birlikte Şuara suresindeki 214. ayet daha doğrusu nazil olacak. Önce en yakın akrabalarını uyar. Yani açık tebliğe de bu şekilde başlanmış olacak arkadaşlar. Aslında şöyle bir toparlayacak olursam ilk vahiy dedik Alak suresinin ilk 5 ayeti. Fetretül Vahiy sonlandıran ilk sure Duha suresi, ikincisi Müddessir. Aynı zamanda biliyorsunuz ki gizli tebliğ dönemi dediğimiz, yani aslında gizli davete başlama dediğimiz olayda Müddessir suresini ele aldık. Hatta gizli tebliğ döneminin başladığını ifade eden ayetler Müddessir suresinde geçmekteydi. Bununla beraber artık gizli tebliğ sona erdi. Açık tebliğin başladığını ifade eden ayetlerse Hicr suresine geçmekte ve açık tebliğin yakın akrabadan başlanmasıyla alakalı ayetse Şuara suresinde geçmektedir. Bu şekilde özetlemiş olalım, oldukça önemli.
Peygamber Efendimiz akrabalarına ziyafet verecek, İslam'a davet etmek isteyecek fakat yemekten sonra konuşmaya fırsat bulamadan davetliler ayrılacaklar. Beklediği desteği aslında göremeyecek. Bunun üzerine Kureyş kabilesinin diğer mensuplarına yönelecek. Amaç İslam'a davet etmek arkadaşlar. Safa Tepesi'ne çıkacak. Burada bir konuşma yapacak. Fakat Peygamber Efendimizin çağrısına daha çok gençler ve zayıflar karşılık verecek. Kureyş kabilelerinin boylarının aslında o liderleri Peygamber Efendimizin işte tebliğini kabul etmeyecekler arkadaşlar. Bunun üzerine tabii ki müşrikler tepki göstermeye başlayacak. Müşriklerin tepkileri de şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık İslam'ın ortaya çıkışıyla birlikte bundan rahatsızlık duymaya başlayacaklar ve kendilerine çünkü hukuki açıdan, sosyal açıdan, ekonomik, siyasi, kültürel açıdan zarar gelecek çünkü ve bundan dolayı da muhalefet edecekler. Hatta bunu daha böyle sert bir şekilde Peygamber Efendimiz'e ve ashabına uygulayacaklar. Peygamber Efendimiz'e çeşitli iddialarda da bulunuyorlardı. Saldırılar daha çok zayıf Müslümanlara, kölelere, gençlere yapılıyordu. Hatta Bilal-i Habeşi kölelerden bir tanesiydi. Ağır işkencelere maruz kaldı arkadaşlar ki konuşacağız onunla alakalı. Ammar bin Yasir yine oldukça önemli bir isimdir. Kendisi aslında hicretten sonra Peygamber Efendimiz onunla Huzeyfe bin Yemen arasında bir kardeşlik bağı, muahat dediğimiz kardeşleştirme var ya, bunu kuruyor. Mescid-i Nebevi'nin inşası sırasında çok büyük gayret sarf ediyor Ammar. Herkes bir kerpiç taşırken onun iki kerpiç getirdiğini görüyor Efendimiz ve üzerindeki tozları silkeleyerek diyor ki vah Ammar, kendisini asi bir topluluk öldürecek, Ammar onları cennete, onlar ise onu cehenneme davet ederler şeklinde bir ifadesinin geçtiğini söyleyebiliriz. Peygamber Efendimizin bulunduğu bütün savaşlara katılan bir isimdir. Hz. Ebu Bekir devrinde Müseylimetül Kezzap'la yapılan Yemame Savaşı'nda bir kulağını kaybetmiştir arkadaşlar. Çok da yiğitçe savaşmıştır. Hz. Ömer devrinde Kufe'ye vali olarak gönderilmiştir. Bu sırada hatta Nihavend Savaşı'nda Huzistan'ın fethine iştirak etmiştir. Hz. Osman'ın Ümeyye oğullarının iş başına getirmiş olduğu Ebu Zer Gıfari'yi Rebeze'ye sürdüğünü söyleyerek onun icraatına aslında karşı çıkacak. Ama buna rağmen herhangi bir şey aralarında Hazreti Osman'la yaşanmayacak. Abdullah bin Mesud'un cenazesini kendisine haber vermeden defnettiği için Hazreti Osman Ammar'ı Medine'den sürmek isteyecek. Ama Hazreti Ali araya girecek, buna engel olacak. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi üzerine Hazreti Ali'ye biat edecek. Cemel ve Sıffin de onun saflarında yer alacak. Başka ne diyebiliriz bu isimle alakalı? Hazreti Ali'nin kumandanı olarak aslında bir savaşta savaşırken şehit edilecek ve Hazreti Ali'nin kıldırdığı cenaze namazından sonra da orada defnedilecek. Önemli bir isimdir. Tabii ki yine buraya yazmadım. Bana kızıyorsunuz biliyorum ama durdurarak yazmaya çalışın. Ben hep söylüyorum yani ben yazmıyorum arkadaşlar.
Maalesef ki onu slaytlarıma yansıtmıyorum. Ben bunu derslerimde de böyle yapıyorum. Peki öğrencileriniz nasıl yazıyor hocam derseniz onlara okuma PDF'leri gönderiyorum. Bu okuma PDF'lerimiz ödev olarak verildiği için de içerisinde zaten bunlardan çok daha fazla okunacak şeylere de şahit olmuş oluyorlar zaten. Velhasıl Ammar bin Yasir ile alakalı ailesi komple Müslüman olan bir isimdir arkadaşlar. Ve annesi Sümeyye ilk İslam şehididir. Ondan bahsedelim. Kendisi de çok ağır işkencelere maruz kalacaktır. Onu da söylemiş olalım inşallah. Burayla alakalı başka bir şey yok zannedersem. Kafirun suresi mevzusu var. Aslında burayı yine Peygamber Efendimiz'e düşmanlık edenler başlığı altında konuşacağız. Hatta orada konuşalım. Çok daha mantıklı olacaktır orada konuşmamız. Şimdi geçelim diğer slaytımıza. Kureyşlerin yeni dine karşı çıkma sebepleri nelerdir dediğimizde aslında Peygamber Efendimiz'in getirdiği mesaja karşı çıkmalarında çeşitli sebepler var. Bunlardan birincisi müşriklerin ileri gelenleri toplum içindeki statülerini, nüfuslarını kaybetmek istemiyorlar. Çünkü İslam insanlar arasında bir ayrım yapmıyor. Yani köle ile efendiyi insan olmaları sebebiyle eşit görüyordu. Birincisi bundan dolayı. İkincisi Araplar tutucu bir kavimdi. Yani din anlayışlarının meşruiyetini atalarının dini tercihlerinde görüyorlardı. Onlar için atalarının dini doğru olanıydı. Müşrikler hatta Zuhruf suresine geçmekte. Doğrusu biz babalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerinden gitmekteyiz şeklindeki ifadeleri kullanıyorlardı ki bu da Zuhruf 22. ayette yer alır hatta. İslam'ın inanç sistemi müşriklerin inancına da benzemiyordu haliyle. Onların hayatlarında önemli bir yere sahipti çünkü bu putlar ve putlara da İslamiyet karşıydı. Bu yüzden de zaten istemiyorlardı arkadaşlar. Bir diğer maddemiz mesela Arapların kabileci bir toplum olmaları. Peygamber Efendimizin getirdiği dini kabul etmelerinin önündeki en önemli engellerden bir tanesi de buydu. Peygamber Efendimiz haliyle kabilesinin korumasından mahrum bırakılmış bir kişiydi. Haliyle böyle birinin Arap toplumunda da onlara göre yaşama şansı olamazdı. Varlığını devam ettirebilmesi için başka bir kabileye sığınması gerekirdi arkadaşlar. Bu da tabii ki o kabilenin kimliğini kullanması anlamına geliyordu. Bu kabilecilik yüzünden Ebu Cehil Peygamber Efendimizin nübüvvetini kabul etmeyi Haşimoğullarının üstünlüğü olarak değerlendiriyor ve bu meseleyi de Mahzumoğulları ile Haşimoğulları arasındaki rekabet çerçevesinde ele alıyor arkadaşlar. Hatta Ebu Cehil kabile rekabetinin dini tercihte de belirleyici olduğunu şöyle ifade eder. Bugüne kadar Abdülmenaf oğullarıyla şan ve şeref için çekiştik. Onlar insanlara yemek yedirdiler, biz de yedirdik. Onlar sorumluluk yüklediler, biz de yükledik. Onlar bağışta bulundu, biz de bulunduk. Bizlerle onlar baş başa giden yarış atları durumuna geldik.
Bizim aramızda kendisine vahiy gelen bir peygamber var dediler onlar. Bunun üzerine biz dengine sahip bir kişiyi bulamadık şeklinde bir ifade geçmekte. Yani gördüğünüz gibi tamamen hırslarla hareket edilen bir rekabet olayını da görmekteyiz. Başka bir maddede ne diyebilirim? Mekkeli müşrikler açısından ticaret biliyorsunuz ki hayati bir öneme sahipti. Kabe'de müşriklerin saygı duydukları birçok put vardı. Araplar bu putlara ibadet ediyorlar ve hac yapmak amacıyla da her yıl Mekke'ye geliyorlardı. Haliyle buralarda panayırlar kuruluyor, ticaretler yapılıyor, alışverişler yapılıyor, putlara saygı gösteriliyor, ibadetler ediliyor ve ekonomik açıdan çok fazla kazanıyorlardı. Haliyle müşrikler ekonomik açıdan da zarar görmek istemiyorlardı. Bir diğer maddemiz ise Araplar kendilerine liderlik yapacak kişinin zengin ya da güçlü olmasını istiyorlardı. Peygamber Efendimiz zengin değildi, bir kabilenin ileri geleni değildi. Haliyle hatta Kur'an-ı Kerim'in haber verdiğine göre müşrikler bu Kur'an iki şehrin birinden bir büyük adama indirilmeli değil miydi şeklinde Zuhruf suresi 31. ayette geçer. Bu sözlerle peygamber olmak istemelerinden çok Peygamber Efendimizin peygamber olmasının imkansız olduğunu aslında dillendiriyorlardı. Velhasılı Kureyş'in muhalefet sebeplerini ben biraz detaylandırarak anlattım ama kısaca maddeler halinde de alabilirsiniz. Bakın neden böyle anlatıyoruz? Çünkü olayları bu şekilde aksettirdiğimizde asıl mantığını kurmuş ve daha iyi kavramış, sorular geldiğinde de tıkır tıkır yapar hale gelmiş olacağız. O yüzden derinlemesine irdelememiz gerekiyor. Şimdi Peygamber Efendimiz'e düşmanlık edenlerden bahsedelim arkadaşlar. Ukbe bin Ebi Muayt, Peygamber Efendimiz'in azılı düşmanlarından birisi. Hatta Peygamber Efendimiz'in en şiddetli düşmanı olarak tanınan Übey bin Halef var. Yakın dostudur Ukbe bin Ebi Muayt. Peygamber Efendimiz'le oturup konuştuğunu, hatta bazı söylentilere göre onu yemeğe davet ettiğini, yemeğinden yemesi için şehadet getirdiğini duyuyor. Ukbe'nin İslam'ı kabul ettiğini düşünerek çok öfkeleniyor Übey ve ona eğer gidip Hz. Muhammed'i açıkça inkar etmez, yüzüne karşı hakarette bulunmazsan seninle asla konuşmayacağım diyor ve bunun üzerine Ukbe Peygamber Efendimiz'e çirkin hareketi yapmaktan çekinmiyor. Hatta Furkan suresinde o gün diyor zalim kimse ellerini ısırıp şöyle der: keşke o peygamberlerle birlikte bir yol tutsaydım. Yazık bana, keşke falancayı dost edinmeseydim şeklinde devam eden ayetleri de Furkan suresinden 27 ve 29. ayetleri ele alabiliriz arkadaşlar. Ukbe hakkında indiğini söyleyebiliriz. Hatta şöyle hangi ayetler olduğunu da yazalım ki soru geldiğinde hemen yapabilirsiniz. Kalemi bir ayarlayayım.
Furkan suresinden 27, 28, 29'u alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer isim Ebu Leheb'tir. Peygamber Efendimizin amcası ve en azılı düşmanlarından bir tanesidir. Asıl künyesi Ebu Utbe olduğu halde babası ona aslında güzelliğinden dolayı ateş gibi parladığı ya da öfkelendiği zaman yanakları kızardığı için Ebu Leheb, yani Ebu Leheb neydi arkadaşlar? Yine kalemi <laughs> bulamıyorum. Bana bir kalem alalım arkadaşlar gerçekten. Şöyle hemen çekiyorum. Alev babası olarak söyleyebiliriz. Alev babası ismi verilmiş. Mekke'nin ileri gelenleri arasında yer almakta Ebu Leheb. İslamiyet'ten önce Peygamber Efendimizin dostuydu. Hatta iki oğlu Utbe ile Uteybe'nin Peygamber Efendimizin kızları olan Rukiye ve Ümmü Gülsüm'le evlendiriyor. Ancak peygamber olduktan sonra kendisine karşı çıkıyor ve bunun üzerine de bir an evvel işte onlardan ayrılmaları gerektiğini ifade ediyor ve ayrılıyorlar arkadaşlar. Hatta Hazreti Osman dediğimiz gibi Rukiye ve Ümmü Gülsüm'le evlenen isimdi. Bunu da söylemiş olalım. Ebu Leheb aslında Peygamber Efendimiz'e karşı ağır hakaretlerde bulunuyor. Peygamber Efendimiz'in Safa Tepesi'nde topladığı kavmini İslamiyet'e davet etmesine sinirleniyor ve yazıklar olsun bizi böyle boş sözler için mi buraya çağırdın diye de tepkiler gösteriyor. Efendimizin evine yakın olduğundan dolayı evi sık sık taşa tutuyor Peygamber Efendimiz'i. Hatta başkalarına taşlatıyor. Kapısının önüne necasetler, pislikler atmaktan da çekinmiyor. Ebu Süfyan'ın kız kardeşi olan karısı var Ümmü Cemil. Peygamber Efendimiz'e o da eziyet etmekten geri kalmıyor. Ebu Leheb Haşimilerin biliyorsunuz boykot edildiği dönemde ekonomik açıdan zor durumda kaldığını söyleyerek onlardan ayrılıp müşriklerin safında yer alan bir isimdir. Gerçekten oldukça önemli bir isim bakın. Yani soru potansiyeli taşıyan bir yerdir. Ona dikkat edelim. Peygamber Efendimizin her yerde takip ediyor. Sözlerini yalanlıyor. Onun bir sihirbaz yalancı olduğunu, kavmini birbirine düşürdüğünü, sözlerine itibar edilmemesi gerektiğini söylüyor. Ve kendisinin ve karısının Peygamber Efendimiz'i rahatsız eden hareketleri de Tebbet suresinin nazil olmasına sebep oluyor arkadaşlar. O zaman Ebu Leheb'le alakalı da ele alacağımız sure Tebbet suresi olacaktır. Hatta geçiyor ya Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da şeklinde ayetleri söyleyebiliriz. Ebu Cehil'i konuşacak olursak Peygamber Efendimizin yine azılı düşmanlarından bir tanesidir. Asıl adının Amr olduğu ifade edilmekte. Ebul Hakem'dir künyesi. İslamiyet düşmanlığı sebebiyle Peygamber Efendimiz tarafından Ebu Cehil şeklinde ismi değiştirilmiştir arkadaşlar. Darün Nedve üyesiydi aslında. Peygamber Efendimizin davetine başından beri karşı çıkmış ve Müslümanlar aleyhine de hazırlanan bütün olaylarda da yer alan bir isimdir. Velid bin Muğire ile Ebu Cehil kendi kabilelerine mensup olmayan birinin peygamberliğini hazmedemiyorlardı.
Bu yüzden de Peygamber Efendimiz'e inanmayacaklarını da açıkça söylüyorlardı. Tabii ki Ebu Cehil ticari bir nüfuza ve servete, yani güce sahip olan bir isimdir. İslamiyet aleyhine de bu güçten dolayı da oldukça fazla çalışan, hatta halkın Müslüman olmasını engelleyen, insanları inançlarından vazgeçirmeye gayret eden bir kişidir. Hatta mesela İslamiyet'i kabul eden biri varsa, toplumda itibarlı biri ise ona saygınlığını yitireceğini söylüyordu. Ticarette uğraşıyorsa kendisini iflas ettirmekle tehdit ediyordu. Güçsüz ya da kimsesiz ise onu döverek İslam'dan döndürmeye çalışıyordu. Hatta ashabtan Ammar bin Yasir ile annesine babasına daha birçok Müslümana İslamiyet'i kabul ettikleri için çok ağır işkenceler yapan biridir. Ammar'ın annesi Sümeyye'yi şehit eden isimdir. Ebu Cehil ilk Müslümanlardan olan üvey kardeşi var. Mesela Ebu Rebiya. Hicret ettiği Medine'den Mekke'ye tekrar götürüyor ve orada hapsediyor. Medine'ye dönmesine yıllarca engel olan bir isimdir bakın. Yine Ebu Cehil Mekke'ye gelen yabancılara karşı son derece merhametsiz bir isimdi. Hatta bir defasında malını satmak için Mekke'ye gelen Zübeyt kabilesinden biri bir tüccar malına düşük bir fiyat biçiyor ve müşteriler ondan korktukları için daha fazla fiyat veremiyorlar ve zor durumda kalıyor tüccar. Peygamber Efendimiz'e gidiyor, durumu anlatıyor ve onun sayesinde aslında Peygamber Efendimiz sayesinde malının değeri artıyor. Ebu Cehil de bunu duyunca Peygamber Efendimizin evine gidiyor, kendisiyle kavga ediyor. Kur'an ayetlerini yalanlıyor. Efendimizin halkı İslam'a davet etmesine mani olmaya çalışıyor. Hatta böyle Mekke'nin girişlerini falan kontrol altına aldırmaya çalışıyor arkadaşlarıyla birlikte. Peygamber Efendimiz'i kavminin gözünde küçük düşürmeye çalışıyor. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz Kabe'de namaz kılarken üzerine deve leşi atıyor. Başka bir gün Safa Tepesi'nde bulunduğu bir sırada Peygamber Efendimiz'e kötü sözler söylüyor. Hatta bunu duyan Hazreti Hamza hemen Ebu Cehil'in yanına gidiyor, onu başından yaralıyor ve Peygamber Efendimizin yanına geliyor, İslamiyet'i kabul ettiğini ifade ediyor ve dualar ediyor. Velhasıl, hatta şöyle diyebilirim arkadaşlar, Peygamber Efendimizin İslamiyet'in yayılmasına yardımı olur düşüncesiyle bazı isimler hakkında onların Müslüman olması, hidayete ermesi adına dua ettiği ifade edilmekte. Bunlardan bir tanesi de Ebu Cehil'di. Hatta ilk Müslümanlardan Habbab bin Eret, Peygamber Efendimizin İslamiyet'i Ebu Cehil ya da Ömer bin Hattab'la kuvvetlendirmesi için bizzat dua ettiğini duyduğunu da ifade etmektedir. Velhasılı hicretten birkaç yıl önce Beni Mahzum'un reisliğine getirilecek Ebu Cehil ve Peygamber Efendimiz'e, Müslümanlara her fırsatta yine saldırıda bulunacak. Hatta boykotta Ebu Talip mahallesinde 3 yıl boyunca önderlik edecek orada. Dışarıdan kesinlikle yardım gelmesine engel olacak.
Onları söyleyebiliriz. Yani oldukça plan yapan bir isimden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir diğer olay olarak Ebu Cehil önemli bir isim. O yüzden uzatıyorum, kusura bakmayın ama bunlar önemli, bilmeniz gerekiyor. Peygamber Efendimiz 622 yılında Hazreti Hamza'yı Ebu Cehil'in başkanlığındaki büyük bir ticaret kervanına karşı sefere gönderiyor. Seyfül Bahr seriyesi dediğimiz bu sefer arkadaşlar, ondan bahsediyorum. Ama savaş yapılmadan dönülüyor. Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda öldürülüyor arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. Başka ne diyebiliriz? Hocam başka da artık bir şey söylemeyin der gibisiniz. Sanki öyle bir şeyler duyuyorum ama <laughs> devam edeceğim ben. Çok enteresandır. Annesi Müslümanlığı kabul eden bir isimdir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Müslüman olarak vefat eden bir isimdir annesi de. Böyle yani. Hatta Mekke'nin fethinden sonra oğlu İkrime yine İslam'a hizmet eden bir isimdir. Onu da söylemiş olalım. Bu şekilde Ebu Cehil ile alakalı oldukça fazla bilgi verdim. Hatta videonun tamamı resmen Ebu Cehil oldu. Ama bunları bence not alın. Önemli bir isimdir. Bu adamlar gerçekten özellikle öne çıkan bazı isimlere çok fazla dikkat etmemiz lazım ki Ebu Cehil de bunlardan bir tanesiydi. Evet, Ümeyye bin Halef'le devam ediyoruz. Ümeyye bin Halef, Peygamber Efendimizin Müslüman olmalarını istediği Utbe bin Rebiya, Ebu Cehil, Abbas bin Abdülmuttalip ve Ümeyye ile konuştuğu bir sırada yanına Ümmü Mektum gelecek ve onunla ilgilenmemesi üzerine de Abese suresinin nazil olduğu ve Hümeze suresinin de Peygamber Efendimizin ardından işte kaş göz işaretleriyle alay etmeleri yüzünden Cemil bin Amir, Ahnes bin Şerik, Velid bin Muğire ya da Ümeyye bin Halef hakkında indiğine dair rivayetlerin var olduğunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yine mesela Leyl suresinin Müslüman köleleri satın alıp azat etmek suretiyle servetini Allah yolunda harcayan Hazreti Ebu Bekir ile cimrilik yaparak malını ihtiyaç sahiplerinden esirgeyen Ümeyye bin Halef hakkında nazil olduğu bildirilmektedir. Ki Ümeyye bin Halef'i Ukbe'de konuşmuştuk zaten. Ukbe bin Ebi Muayt'te konuşmuştuk. Kendisinin kölesi var Bilal-i Habeşi'yi. İslam'ı kabul ettiği için kızgın güneş altında yatıracak ve büyük bir kaya parçasını göğsünün üzerine koyacak. İslamiyet'ten vazgeçirmeye çalışacak. İşte Lat ve Uzza'ya tapmaya zorlayacak. İşkence gören Müslümanların simgesi haline gelecek Bilal arkadaşlar. Acılar içerisinde kıvranırken de Allah birdir birdir demekten de geri durmayacak tabii ki. Hazreti Ebu Bekir onu azat edecek, alacak, onu da söylemiş olalım. Ümeyye bin Halef'le alakalı hicretten hemen önce Peygamber Efendimizin öldürülmesine karar verilen bu Darun Nedve'deki toplantıya katılan ve hicret esnasında da aslında sığındığı Sevr mağarasının önüne kadar giden müşriklerin arasında yine Ümeyye vardı. Ümeyye bin Halef Bedir gazvesinde öldürülecek arkadaşlar.
Hatta Ümeyye bin Halef'in yaşlılığını ve şişmanlığını öne sürüp bu savaşa katılmak istemediği ama işte Ukbe bin Ebi Muayt'ın onu korkaklıkla itham ederek kadına benzetmesi üzerine katılmak zorunda kaldığı da bildirilmektedir. Peygamber Efendimizin kendisini öldüreceğine dair sözünü duyduğunu ve onun sözlerinin hep doğru çıktığını bildiği için de bu savaşta yer almaktan kaçındığı da nakledilmektedir. Velhasılı Bedir'de kendisi öldürülmüştür arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Biliyorsunuz Bedir Müslümanların lehine gerçekleşince Ümeyye elinde birkaç zırhla görmüş olduğu bir eski dostu var, Abdurrahman bin Avf'a. İşte kendisine ve yanındaki oğlu Ali'yi esir almasının elindeki zırhlardan daha iyi olacağını ima ederek kendisine esir aldırıyordu. Bilal-i Habeşi onu görünce işte küfrün başı, eğer o kurtulursa ben ölürüm diyerek ona hücum edecek ve Bilal'in bağırmasıyla Ümeyye'nin etrafını saran Müslümanlar kendisini ve oğlunu öldürecekler. Oğlu Ali'yi Ammar bin Yasir'in katlettiği bildiriliyor. Ümeyye'yi kimin öldürdüğüyle alakalı farklı rivayetler söz konusudur. Onu da söylemiş olalım Ümeyye bin Halef'le alakalı. As bin Vail kimdir? Hocam yeter artık diyorsunuzdur şimdi ama gerçekten bu isimler önemli. İslamiyet'e karşı direnişini sürdüren ve Kur'an'da Ebter ifadesiyle geçen, nitelendirilen Kureyş'in ileri gelenlerinden biridir arkadaşlar. Ficar savaşları başta olmak üzere birçok savaşa kabilesinin başında katıldı. Asıl adı Asi idi. Yani El Asi olarak biliniyordu. Güçsüz ve kimsesizlere yaptığı zulümle tanınıyordu. Malını satmak için Mekke'ye gelen Zübeyt kabilesine mensup birinden satın aldığı malların bedelini ödememiş. Bunun üzerine de zaten aralarında Peygamber Efendimizin de bulunduğu bazı Mekkelilere haksızlığa uğrayanların hakkını savunmak gayesiyle Hılful Fudul cemiyetini kurmuş ve ilk iş olarak da As bin Vail'den satıcının hakkını almışlardı. O Hılful Fudul başlığı altında konuşmuştuk. Yine ilk Müslümanlardan Habbab bin Eret kendi eliyle yaptığı kılıçlardan birkaçını As'a satıyor. Fakat parasını alamıyor. Habbab alacağını isteyince de As yine borcunu ödemek için Habbab'ın peygambere dil uzatmasını şart koşuyor. O da senin ölüp tekrar dirildiğini görmedikçe bu işi yapamam diye cevap veriyor. As da ona diyor ki o halde kıyamet gününde gel, o gün benim malım da evladım da olacak, o zaman öderim. Ki Meryem suresinin 77 ve 80. ayetlerinin bu olay üzerine As bin Vail hakkında nazil olduğu da kaydedilmektedir. Ki As bin Vail'in olayı aslında şöyle: Peygamber Efendimizin oğulları Kasım'la Abdullah vefat edince bırakın şu nesli kesilmişi, işte artık ölümünden sonra adını anan bulunmayacak şeklinde ifadeler kullandı. Hatta ona işte ebterdir o ifadesi, yani soyu kesiktir ifadesi kullanılıyordu ve As bin Vail hakkında da Kevser suresinin nazil olduğu ifade edilmektedir. Oğullarından Hişam bin As Habeşistan'a hicret eden ilk Müslümanlardandır. Diğer oğlu meşhur sahabi Amr bin As'tır arkadaşlar.
O da Mekke'nin fethinden önce Müslüman olmuştur. Bunları da söylemiş olalım ve diğer isimlerimize bakalım. Velid bin Muğire arkadaşlar çok aslında bununla alakalı da önemli bilgiler var ama şöyle kısaca ifade etmek gerekirse putperestliğin öncüsüdür. Ebu Cehil akıl hocalığı yapan kişidir ve kendisinin nasıl olur ben Kureyş kabilesinin büyüğü ve başkanı olduğum halde bir kenara bırakılayım da Hz. Muhammed'e vahiy gelsin şeklinde ifadeleri kullanan kişi olduğu da söylenilmektedir. Hümeze suresi ve Kafirun surelerinin de aslında Velid bin Muğire hakkında nazil olduğuna dair rivayetler var. Çünkü İslam'a karşı düşmanlığı onu ön plana çıkarmakta zaten. Hatta şöyle söyleyelim, İslam'a karşı düşmanlığını gösteren en önemli husus doğrudan kendisi ya da kendisiyle birlikte diğer müşrikler hakkında 104 kadar ayetin inmesine sebep olan bir isim olduğu içindir. Bu da oldukça önemli. Kaynaklarda Velid başta olmak üzere Peygamber Efendimiz ve Kur'an'la alay eden 5 kişinin uğradığı felaketlerin Kabe'de Efendimizin yanına gelen Cebrail tarafından tertiplendiği belirtiliyor. İşte Cebrail Aleyhisselam Kabe avlusunda bunların her birinin ölümünü hazırlıyor. Kabe'ye giren Velid, Peygamber Efendimiz de Cebrail'in önünden geçişi sırasında Cebrail yıllar önce bir oka basmasıyla yaralanan topuğundaki yaraya işaret edince yara açılıyor. İrin topluyor, şişiyor, patlıyor. 90 yaşına geçen Velid'in ölümüne yol açmış oluyor. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Utbe bin Rebiya da Bedir'de öldürülenler içerisinde yer alan bir isimdir. Hatta Kafirun suresi bunun hakkında indirilmiştir denir arkadaşlar. Yine bunun da ismi geçmektedir. Çünkü Kafirun suresi ile alakalı şöyle bir olay var. İşte Utbe bin Rebiya'nın Peygamber Efendimiz'e şöyle bir teklifi var. İşte bir yıl sen bizim tanrımıza tap, bir yıl biz senin tanrına tapalım şeklinde. Bunun üzerine de zaten ayet nazil oluyor. Onların dini onlara, senin dinin sanadır şeklinde Utbe bin Rebiya'yı da buradan bilirsek güzel olacaktır. Bir diğer isim ise Nadir bin Haris'tir. Yine Peygamber Efendimizin azılı düşmanlarından bir tanesidir arkadaşlar. Nadir bin Haris Peygamber Efendimiz'i takip altına alıyor ve Efendimizin herhangi bir şey söyleyince ya da Kur'an'dan ayetler okuyunca hemen gidip bunların tesirini yok etmeye çalışıyordu. Ki bir gün Peygamber Efendimizin Kureyş'e Allah'ı anlatarak geçmiş ümmetlerin karşılaştığı felaketlerden kavmini sakındırmaya çalıştığında işte Hz. Muhammed size Ad ve Semud'un hikayelerini anlattı, ben de size Kisraların haberlerini getirdim diyerek Kureyşlerin kafasını karıştırıyordu. Ayrıca musiki bilgisini de İslam'a ve Peygamber Efendimiz'e karşı kullanıyordu. Bazı şarkı sözlerini Kur'an'a alternatif olarak sunuyordu. Hatta Lokman suresinde geçmekte insanlar arasında bir bilgisi olmadığı halde Allah yolundan saptırmak için gerçeği boş sözlerle değişenler ve Allah yolunu alaya alanlar vardır. İşte alçaltıcı azap bunlar içindir şeklindeki ayet de yine onun hakkında indiği ile alakalı ifade yer almaktadır.
Nadir bin Haris bir gün eline çürümüş bir kemik alıp ufalayarak bunu kim diriltebilir diye soruyor Efendimiz'e. Bunun üzerine de kendi yaratılışını unutur da çürümüş kemikleri kim diriltecek diyerek bize işte misal vermeye kalkar mealindeki ayet var Yasin suresinde. 78. ayet de bununla alakalı indiği ifade edilmektedir arkadaşlar. Nadir bin Haris Kureyş'in Müslümanlara uyguladığı ambargo kararının alınmasında, uygulanmasında yine rol oynayan bir isimdir. Hatta bunun yine yazılı metin haline getirilmesinde ön plana çıkan bir isim olduğunu ifade edebiliriz. Peygamber Efendimiz'i öldürmek amacıyla evini kuşatanlar arasında hicretten önce yine Nadir'in olduğunu söyleyebiliriz. Bedir gazvesinde müşriklerin sancağını taşırken Müslümanlara esir düşecek ve Peygamber Efendimizin emriyle savaş dönüşünde Hazreti Ali tarafından öldürülen bir isimdir Nadir bin Haris. Dediğimiz gibi hep böyle Peygamber Efendimizin anlattıklarını takip etmesinden ve herkes de bunun yalan olduğunu söylemesinden dolayı da hatta Efendimizin anlattıklarıyla alakalı işte Hazreti Muhammed size eskilerin masallarını anlatıyor, yani esatiri evvelin diyen kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Nadir bin Haris'le alakalı Ammar bin Yasir'i zaten konuşmuştuk. Oldukça önemli bir isim. Çok fazla tabii ki buraya değinmeye çalıştık. Bir videomuz resmen Peygamber Efendimiz'e düşmanlık edenlerle alakalı olmuş oldu. Ama ayrıntılı olarak da bilmekte ve olayları bu şekilde kavramakta fayda vardı. O yüzden de bunları yine önemli gördüğünüz hususları not almanızı tavsiye ederim. Bu videoyu da burada bırakalım, bitirelim. Bir sonraki videoda Habeşistan'a hicretle devam edelim.